Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Üstün Kupası'nı final maçı ile karşınızdayım. Normalde böyle bir final maçını paylaşmam ama Üstün Kupası ilk kez finale <laughs> kaldım bir online lig. Gerçekten bakın gülüyorum. Daha öncesinden hiç çıkamadım. İlk kez böyle bir mutluluk yaşadım. Tüm yarı final maçını izlemek isteyenler açıklama kısmındaki linke gidip izleyebilir. Tabii bu videoyu izledikten sonra sizlerin tahminini merak ediyorum. Ben kaybedeceğimi düşünüyorum ama sizce kupayı alabilir miyim? Alamaz mıyım? Güzel bir destek bekliyorum. Yarın haftanın yeni günü. Ne atabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Yeni bir oyun da atabilirim veya eski Dream League Soccer serilerinden birini de atabilirim. Veya da arkadaşlar işte bir PES Mobile videosu gelebilir. Gameplay ya da FIFA Mobile videosu gelebilir. Bakacağız arkadaşlar. Buna karar vermedik. Sizden güzel bir destek beklediğimi ifade ettim. Hızlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Burada ne yapabilirim? Bakın kadroda sıkıntı yok. Alaba'yı da alalım şuraya. Mis gibi. Koçlarım var. Ne güzel. Bu koçlar ne ara geldi? Teknikte iki tane var. Kullanalım. Khedira'yı yükseltti. Güzel. Bir tane daha kullanalım. İşimizi madem yükseltiyor. Ronaldo'yu yükseltti ki çok güzel oldu bu da. Hoşuma gitti. Okey. Şimdi o zaman maçımıza geçelim. Tebrik diyorum. Başarılar dileyim bana. Çünkü Üstün Kupası final maçı. Ya farklı bir mağlubiyet yaşamak istemiyorum. Ya elimden geldiği kadar iyi mücadele edeceğim. Rakibin nasıl olduğu da beni gerçekten bir o kadar da... Ama bir dakika, iptal diyeyim. İptal demem gerekiyor. Rolleri değişeyim. Kornerleri neredesin? Sol korneri Alaba. Sağ korneri hatta şöyle yapacağız. Okey. Okey, sıkıntı yok değil mi? Serbest vuruşları da Ronaldo kullansın. Hadi Mbappe kaptan olsun. Sıkıntı değil. Genç oyuncu ama. Hadi başarılar dileyin ya. Vallahi <laughs> heyecanlıyım. Oo. Ya, rakip çok denk mi diyemem. Yani rakip çok denk mi diyemem. Benden biraz daha güçlü bir rakip.
They've elected to go for a 4-1-2-3 formation, a popular lineup that mixes a solid defense with an exciting attack.
Evet. Bak. O kendisini göstermedi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
So we're off. Which way will this game go?
Khedira. Mesut. Final maçı. Kaçtı Mbappe. Gole gidiyor.
And he's looking for the assistant.
Mbappe.
This is a world-class finish.
Dakika 3. Ne? Maçı hükmen <laughs> kazandık. Şaka gibi. 3 saniyede şampiyon olmak denir buna. Vallahi şaka gibi. Şaka gibi. 3 saniyede şampiyon oldum. Ne? Şu an Ayaz şoklarda. Vallahi Ayaz şoklarda. Bakar mısınız? 3 saniyede şampiyon olduk. Ve burada bir tane de efsanevi oyuncumuz var. Oo, efsane oldu. Şimdi alacağız o efsane oyuncuyu. LM'de Dembele var bu arada. Abi şaka gibi. 3 saniyede şampiyon olduk.
Efsanevi oyuncumuz. Çok merak ediyorum harbiden. Kaleci mi yoksam şey mi? Bir de efsanevi oyuncu aldık bedavaya. Rakibin bağlantısı koptu. 4 numara Pique.
What a magnificent signing the fans can't believe it.
Oo, Saul Niguez. Ne alaka? CM'de geldi bir de. CM ihtiyacım çok yoktu ama kullanılabilir. Bu arada arkadaşlar Osman Dembele'yi alsam mı? Bazen farklı taktiklerde oynadığım için Osman aslında bu taktik de fena değil. VF, VF, CF. Midfield. Okey, okey, okey. Abicim ne diyorsun sen ya? Abicim ne diyorsun sen ya? Vallahi <laughs> şaka gibi halen o işin şokundayım. 3 saniyede şampiyon olmak buna denir. Ne yapalım? Şimdi bir maç var. O zaman Bordeaux ile son 16 mücadelesi oynayalım. Yani artık muhabbet tadında <laughs> bir video olsun istiyorum. Gerçekten bu kadar komik bir durum yaşamadım. 3 saniyede şampiyon olmak.
Welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team want to go out at this stage.
Golü atmam ile maçı bitirmem 1 oldu.
And this is the 11 unveiled by the home team.
Şimdi bu şey maçı olduğu için biraz da ofansif oynayacağız. Biraz daha hani hücum anlamında verimli olalım diye.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Tabii bu verim bu tarz maçlarda çok da olmuyor. Mesela ben çok nadir 6-7 gol attım hatırlarım şey maçlarında.
Distributes the play.
Bu bilgisayara karşı oynadığım maçlar.
And that's a throw-in.
Şu an zaten oyunun zekası mı deniyor? Ne deniyor abi artık? Bir salın beni ya. Çok güzel gol geldi bu arada. YouTube bu arada gol geldi. Mbappe kaçırmaman gerekiyor. Mbappe.
And he's one-on-one with the keeper.
Mbappe.
His teammates swarm him, and rightly so.
Rahat bir gol.
Great stop.
Bunları var ya canavar yapmam lazım. Canavar. Fakat online'daki benim sıkıntım devam ediyor.
That goal has changed the shape of the game.
Abi rakibin bağlantısının kopması çok üzüldüm <laughs> ama ya.
Let's see what happens now.
Yani gerçekten rakip için üzücü ama kendime de o kadar mutlu oldum ki. Ya hem bedavaya 1700 lira mı ne o kadar coins kazandım.
Kepa picks up the ball.
Hem de bedava bir tane efsanevi. Daha ne isteyebilirim? İndir Mbappe, indirsin, ikinci gol gelecek bu arada.
Well cut out.
Taç benim.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Golü de erken bulduk gene Mbappe ile. Ne yapabilirim bakıyorum. Şöyle atacağım da bu sefer Messi'nin boş kanadına oynayacağım. Ah, Messi'ye gelmedi ki.
They've won the ball back again.
Bak bir türlü o kanada oynayamadım ya.
The attacker is in possession.
Oranın defansı yerleşti bu arada. Şimdi Verratti.
Here's Ronaldo.
Ronaldo çok güzel.
Oh, wonderful trickery here.
Verratti bomboş.
They're appealing, but he's onside.
Kylian Mbappe 2 geldi.
Surely now, Mbappe.
2 geldi. 2-0.
That's his second goal.
Çok rahatız. Mbappe bunları kaçırmaz. Birebir yakaladı mı? Kaleciyle baş başa kaldı mı?
Let's see that one again.
Bir hareket kendi etrafında döndü. 360 derece. 360 derece mi oluyor bu? Galiba da evet, çok güzel bir bitiricilik, 2-0.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Yani video tamamlansın diye arkadaşlar inanın maçımı <clears throat> devam ettiriyorum. Çok güzel paslar.
And it's Ronaldo.
Ronaldo'dan Mbappe'ye.
He's got Mbappe.
Mbappe'den bir gol daha mı? Kaleci.
Saved by the keeper.
<clears throat> Özür dilerim.
Şimdi Mesut. Güzel orta gol getirir.
That's into the box.
Mbappe ön direk. Gol gelmedi.
That one is gone out of play.
Taç benim. Ronaldo. İyi orta. Mbappe hat-trick mi?
Mbappe!
Korner.
Good block there.
Korner. Korner.
That's out for a corner kick.
Korner.
Are we going to see a training ground move from this corner?
İçeriye sert kesti.
That one swung into the box.
Messi'ye gelmedi. Umtiti 2-0'lık üstünlüğü gayet rahat, gayet iyi. Yani skoru elde etme konusunda sıkıntımız yok.
Picked up by the defender.
Zaten küresel mücadele kupası yarı final maçı. 3 saniyede kupamızı da aldık. Yani çok ilginçtir.
Great understanding between
3 saniyede şampiyon olmayı da beklemezdim.
keeper collects that one.
Kepa.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. And it's half time.
Ah, Mesut Özil'e gelse. Ya şu reklamlar. Ya harbiden sizden ne çektim ya. Harbiden sizden ne çektim ya. Bu arada top oynamamız çok düşük. Yani bu oyunda normaldir. Rakip sürekli daha fazla topla oynayan takımlar oluyor.
Can't keep that lead.
Burada biraz daha ortadan gelmek mantıklı arkadaşlar.
Here's Ronaldo.
Çok iyi top bizde gene Cancelo. Biraz da topa hakim olup oyun üstünlüğünü açıkçası kendi elime almak istiyorum ki çok güzel Messi'ye doğru içeriye sertçe keserse gol gelir.
Khedira has it.
Koscielny corner. Touch.
Ball's crossed the line, it's out of play. Players then picking up on the touchline.
Evet, biraz daha top oynama isteğini açıkçası elde etmek istiyorum.
Is it time for a change?
Şimdi Sami Khedira gerilerden geldi. Şut deneyecek.
Wire.
Günaydın baba.
Sağ olun.
Tatlıyı hangisini yerse onu yesin. Tamam.
Sağ olun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yemekhaneci geldi ama ben videoyu devam ettireceğim.
And he's given possession. Here's Khedira.
Kırpmayacağım.
It's a long way out, but it made little difference.
Üçüncü gol. Efsane bir gol. Sami Khedira'dan geldi bir de, beklemiyorduk. Evet, bir çok güzel bir gol attı ya Khedira.
Here's a replay of that great goal.
Şimdi arkadaşlar oyuncu değiştireceğim. Sürekli aynı oyuncularla oynamak istemiyorum. Niguez yeni gelen oyuncum olduğu için oynatacağım. VF'de Neymar'ı. Başka kim oynatabilirim? Başka da oynatabileceğim. DM pozisyonuna kim? Meri'yi mi alsam oraya? Çok da sağlıklı değil ama Meri'yi oraya almak. Ya da şöyle bir şey olabilir ya. Daha mantıklı.
Three changes from the manager. Can they impress out there?
Ronaldo yoruldu. Ronaldo'yu çok da yormak istemiyorum. Oo, defans arkası. Tabi orada Alaba bırakmaz diye düşünüyorum ama adam adam.
They've got the lead to keep it. Still going to need to have their composure. He's knocked it long. He's headed the ball forward.
Şimdi Mbappe çekti, aldı.
Mbappe.
Çok güzel pas Messi'ye, offside yoksa gol gelir. Bomboş bıraktı Neymar'a.
That's good work by the defence.
Offside.
Just let's see what difference the change makes.
Offside yoksa gol gelir dedik ama offside var.
It's Messi with the ball.
Messi çok iyi.
That's good link-up play.
Şimdi çok güzel.
He's read that one absolutely perfectly.
Kimdi o?
Lovely bit of skill there.
Niguez mi? Ha, 4 numaraydı gerçi o. Bak böyle bir şut denersek gol olur mu yandan dışarıdan?
Mbappe! And the keeper really glad that wasn't on target.
Çok rahatız.
Not sure he'd have gone for that.
Paramız da var. 1700 küsurat ne kadar paramız var ya? Bayağı var hem de.
Mbappe.
Artık parasal anlamda sıkıntım yok. Yani oyunda 1700'lük.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
1705 maçta kasamam.
Senegal.
10 maçta kasamam, özür dilerim.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal.
Yani 170-170 kassam bile
There's not much time left, and it seems all over.
kaç maç? 10 maç mıydı?
Going easy on the opposition today there.
Bomboş Messi. Messi 4'e gidiyor.
At the striker's feet.
Messi.
Just the goalkeeper to beat now.
Messi kaleci nereye vurdum ben?
Good hands behind that.
Taç 87. Jovanovic.
Played in field. Oh, confident defending.
Şimdi Messi bir şut deneyeceğim.
We're into time. It's Messi.
Messi kaleci.
Well, that's confident goalkeeping there.
Kosti. Dakika 80, 85'ten 90. Maç bitti.
The fourth official has indicated 5. Has a crack from not the best effort there.
Neymar <laughs> bir şut yandan dışarıda. Daha iyi deneyebilirdim şutu.
Kicked outfield. Headed on.
Bitti. Offside.
The referee calls play back for an offside.
Offside. Offside oldu o kadar belli ve aşikar ki. Hakem bitir ya. Uğraştırma beni. Bitti.
There we have it.
3-0 bir galibiyet. Aslında normalde arkadaşlar para kastığım zaman şurayı mesela videosunu izliyorum.
They booked themselves a place in the next stage of the competition.
100 coins'te oradan kazanıyorum. Ama bu sefer yapmadım. Transfer listesine bakacağız. Ederson, Costa, Costa ile işim yok. Ederson, Mertens, Yan Başaka ve Mancini var. Bence buradan alınacak oyuncu da yok. Videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle.